Herkese merhabalar. Gebeliğimin sonuna doğru yaklaşmış bulunmaktayım. Sizlerle beraber ben de ilgili alanında uzman kişilerden faydalanmaya devam ediyorum. Bugün de doğum psikoloğu ve aynı zamanda hamile psikoloğu olan Büşra Can Gülveren'in yanındayız. Öncelikle kendisini tanıtmasını rica edeceğim. Merhabalar Büşra Hanım, nasılsınız?
Merhabalar İpek Hanım. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bizleri takip eden anne, anne adayları ve bütün takipçilerimiz için kendinizi kısaca anlatır mısınız?
Tabii ki. Kayseri doğumluyum. Burada doğdum ve burada büyüdüm. 1995 doğumluyum. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Daha sonra İstanbul Doğum Akademisi ile tanıştım. Hamile ve doğum psikoloğu, doğum hazırlık eğitimi eğitmenliği ve doula dediğimiz doğum destekçiliği eğitimlerini aldım. Aynı zamanda 5 yıl süren psikodrama eğitimine halen devam etmekteyim. Onun haricinde diğer birçok eğitim, seminer, kongre ve sertifika programlarına katıldım. Şu an hali hazırda doğuma hazırlık eğitimlerini yürütüyorum. Seanslarımız devam ediyor ve aktif olarak doğumlara giriyorum.
Doğum psikoloğu derken bunu biraz daha açabilir miyiz? Onun dışında da anne adaylarımız ya da mevcut gebelerimiz hangi haftası itibariyle size başvurması gerekebilir?
Hamile ve doğum psikoloğu denilince öncelikle şöyle düşünülmemeli. Sadece doğum kaygısıyla çalışıyoruz. İşte nasıl doğurabilirim, doğurabilecek miyim, sezaryen korkum var, normal doğum kaygım var. Yani sadece bunlarla çalışmıyoruz ve sadece gebelerle çalışılır gibi bir algı var. Yine sadece gebelerle de çalışmıyor. Eşle, aile ilişkileriyle, yani aile dinamikleri, çocukla, bebekle olan bağlanmayla, yani birçok konuyla ilişkili aslında. Şöyle diyebiliriz, gebelik öncesi, gebelik süreci, doğum anı ve doğum sonrasında aktif olarak çalışmaktayız. Yani şu şekilde doğuma hazırlık kurslarına 20. haftadan sonra katılmalarını öneriyoruz. Ama hamile ve doğum psikoterapistliğine, yani seanslara aslında gebelik öncesinden katılmalarını istiyoruz. Yani gebelik öncesinden bizlere gelip danışmalarını, kendi içsel süreçlerini fark etmelerini, bu ilişki dinamiklerine bakmalarını, işte geçmiş çocukluk dönemleri, varsa travmatik durumlardan arınarak, temizlenerek ebeveyn olma, anne baba olma rolünde hazırlanmaları için aslında gebelik öncesinde danışmalarını istiyoruz. Ama bunu söyleyince de tabii geç olmuş, geç kalınmış gibi hissedilmesin. Hamilelik döneminde de seanslarımız mevcut. O şekilde de başlayabiliyoruz.
Doğuma hazırlık kursundan bahsettiniz. Doğuma hazırlık kursu demişken bununla ilgili daha detaya inebilir miyiz? Şöyle ki doğuma hazırlık kursunda edindiğimiz tecrübeler bize doğumda yardımcı olabiliyor mu? Onun dışında normal doğum mu, sezaryen doğum mu yoksa her ikisini de düşünen anneler bu kursa katılabilir mi?
Çok güzel bir yere değindiniz. Öncelikle teşekkür ederim. Aslında size dönerek ilerlersek aşama aşama daha iyi olacaktır. Şimdi biz sizin için neler yapabiliriz? Öncelikle 3 kombinasyona bakmak lazım. Bilgi, hazırlık ve psikoterapi.
Bilgi nedir? Bilgi doğuma hazırlık eğitimi almaktır. Şimdi öncelikle insan bilmediği şeyden korkar. Yani diyelim ki bir öğrenci işte yarın sınavı var diyelim.
Hı hı. Doğru.
Ya yarın rahat olacağım, çok kolay geçecek demesi için onu biliyor, ona çalışıyor olması lazım. Tıpkı doğum da böyle. Bilgilendiğimiz zaman, öğrendiğimiz zaman bu sefer kadın bedenine güvenmeyi, rahatlamayı, bırakmayı, gevşemeyi öğreniyor. Şimdi bilgi dediğimiz kısım bu ve bu doğuma hazırlık eğitimimizde uluslararası standartlarda hazırlanmış bir eğitim. Mutlaka duymuşsunuzdur. Lamaze, Active Birth, Hypnobirthing yani hipnozla doğum eğitimlerinin temel bölümlerini içermekte ve gelişen bilgilerle de yenilenmekte olan bir eğitim. Üstelik ülkemiz şartlarında yani anne bebek dostu hastane felsefelerine uyarlanmış uygun bir eğitim. Bu eğitimde korku, kaygı bunları konuşuyoruz. Bunların yanında doğumun aşamaları, başlangıç bulguları, yani kadının bedenini tanıması, bedenine güvenmesi gerektiğini, doğumun ne kadar doğal bir süreç olduğunu, tıbben bir problem yoksa her kadının normal doğum yapabileceğini, yani bunun doğal bir süreç olduğunu anlatıyoruz.
Hı hı.
İkinci sorunuza gelecek olursak hazırlık ve uygulama aşamasında zaten bilgi, hazırlık ve psikoterapi demiştik. Hazırlık kısmında şimdi öğrendiğimiz bilgileri doğum anında uygulayabilmemiz çok daha kıymetli. Çünkü şöyle bir şey var, buraya da değinmek istiyorum. Bilgiyi sol beyinle işliyor. Yani sol beyinle alıyoruz bilgiyi.
Hı.
Ama doğumda sağ beyin aktif. Ne yapacağız o zaman?
Hı.
Öğrendiklerimizi uygulamaya geçirmeliyiz ki doğum anında uygulayabilelim. İşte nefesler, gevşemeler, ilaç dışı rahatlatıcı teknikler.
Hı hı.
Yani öğrendiklerimi uygulamaya nasıl geçiririm kısmı hazırlık kısmıyla alakalı. Doğuma hazırlık eğitiminde de öğrendiğimiz bilgiyi o an hemen prova ediyoruz. Hadi prova edelim, hadi uygulayalım. Burada da kart oyunları, top oyunları, güven çalışmaları, psikodramatik canlandırmalar yapıyoruz ki vücut kayıtlarımıza geçsin diye.
Hı. Hı hı.
Çünkü zihin unutuyor ama beden asla. Bu yüzden uygulamaya geçirmek önemli ve sonrasında sadece eğitim aşamasında uygulamak değil, sonrasından size ödevlendiriyoruz ve takip ediyoruz.
Unutmuyor.
Öğrendiğimiz bilgileri doğum anında uygulayabilir miyim kısmı, yani hazırlık kısmına çalışıyor olmak lazım demiştik. Çünkü doğum düşüncenin eylemi değil. Yani düşüne düşüne doğum olmaz. Ben şimdi hangi nefesi alacağım? Zihnimi nasıl rahatlatabilirim? Nasıl gevşeyebilirim? Bu şekilde doğum mümkün değil. Zaten sağ beyin aktif olduğu için daha çok duygular, sezgiler, beden aktif. Bu yüzden uygulamaya geçirmek oldukça önemli.
Hı.
Bu doğum hazırlık kurslarında doğum şekliyle bir bağlantısı yok. Doğum şekli ne olursa olsun keşkesiz olsun dememizdeki mantık bu. Yani aslında bebeğin çıktığı yer farklı. Onun haricinde süreç aynı, gebelik aynı, lohusalık aynı, doğum sonrası aynı. Tabii ki normal doğumda kadına bir destek olan kişi, işte o nefeslerde, ıkınmalarda, o mahremiyetin sağlanmasında Destek olan kişilerin olması gerekiyor. Ama aynı destek sezaryen doğum yapan kadınlar için de gerekli.
Hı hı.
Hem anne için hem bebek için, hatta baba için gerekli bu destek. Bir de eğitimde belli bir doğum şeklini empoze etmeye çalışmıyoruz. İşte doğal doğum iyidir, normal doğum şöyle iyidir, böyledir gibi belli bir doğum şeklini empoze etmeye çalışmak travma oluşturmak demektir. Örneğin bir kadın normal doğumu aşırı istiyor diyelim. Bunun için hazırlanmış, eğitim almış, pilates, yoga vesaire. Doğumda da her şey çok güzel gidiyor diyelim. Bu sırada ne oluyor? Doğumda hayat kadar her an her şey olabilir. İşte bebeğin kalp atışları zayıflayabiliyor. Doktor diyor ki acil sezaryen almamız gerekiyor diyor. Bu sefer ne oluyor? Normal doğuramadım, yapamadım, beceremedim. Eğer kadın onu beceriyle, yani bir başarıyla eşleştiriyorsa orada da bir travma oluşuyor.
Hı.
Yani bunun normal doğum yapacak kadınlar gelmeli, sezaryen yapacaklar gelmemeli gibi bir durum yok.
Yok. Hı hı.
Kesinlikle yok.
Anladım. Bir de malum pandemi dönemindeyiz. Bazı insanlar dışarı çıkmaktan biraz çekiniyorlar ve bu süreci doğuma hazırlığı internetten olsun, kitaplardan olsun edinmeye çalışıyorlar bilgileri.
Hı hı.
Peki bu sizce yeterli midir? Kitap, dergi, işte internet, yoksa sizin gibi uzmanlarımıza da nasıl başvurabilirler ya da başvurmaları gerekir mi?
İnternet. Hı hı. Kitap ve internet aslında şöyle, internette hep doğumda size yapılan müdahaleler anlatılır ve olumsuz bilgiler yer alır genellikle.
Hı.
Kitaplarda da yine kendi algıladığınız şekilde anlarsınız aslında. Ve başta söylemiştim, bilgi tek başına yeterli olmuyor. Bilmek, kitaptan okumak, internetten öğrenmek, yani bu pandemide canlı yayınlar vesaire de çok arttı. Oralardan bir şeyler öğrenmekle doğum anında uygulayabilmek çok farklı. Bu yüzden tek başına internet yeterli değildir. Biz online de yapmaya çalıştık bazı eğitimleri ama uygulama kısmında eksik kaldığında hani orada bir durduk. Bireysel devam etmeye çalıştık. Çünkü önemli olan bilgiyi uygulayabilmekte.
Hı hı. Teşekkür ederim. Başka bir konuya değinecek olursak da annelerimizin en çok yaşadığı başka bir durumda doğum korkusu. Hani ben ilk gebeliğimde şöyle çok ani gelişen bir doğum olduğu için birkaç saat içerisinde o korku ve rehavete kapılamadan bir anda çocuğumu kucağıma aldım. Ama gününü bekleseydim eminim benim de korkum artacaktı. Bu korkulara dair hani doğum korkusuyla ilgili bize bilgilendirmek istediğiniz hususlar nelerdir?
Hı hı. Bir kere toplum olarak negatif hipnoz altındayız ve bu çok önemli. İşte doğum ağrılıdır, sancılıdır, şöyledir, böyledir.
Hı hı.
Anneler, teyzeler, komşular, yani çok mahrem bir konu ama herkes bunu konuşuyor. Benim doğumumda şöyle oldu, benim doğumumda bunu yaptılar, şu müdahale oldu, bu müdahale oldu derken aslında birbirlerine doğum travmalarını ve korkularını yansıtıyorlar.
Mesela küçük bir örnek verecek olursak sancı kelimesi. Dünyada doğum kasılmalarına sancı diyen tek ülkeyiz. Yani sancı bize sürekli ağrı veren, şiddetli giren, sürekli acı veren bir algısı var sancı kelimesinin.
Evet.
Oysa ki onun adı dalgadır. Çünkü bir dalga boyu yavaş yavaş gelir, pik yapar ve azalır. Bir dinlenme süresi verir, devam eder. Bu şekilde ilerler. Doğumun son kısımlarında da o dalgalar sıklaşır. Yani dalga ve kasılma demek gerekir. Yani bu tek bir kelimeyle bile, yani bunu hepimiz kullanıyoruz aslında. O kadar dilimize bulaşmış durumda ki tek bir kelimeyle bile bilinçaltına olumsuz yatırım yapılıyor.
Evet.
Şöyle ki mesela ağrıyı çok kutsallaştırıyoruz. İşte duymuşsunuzdur. 40 kemiğin kırılıyor, ondan sonra bir avazda çıksın. Biri bunu söylemiş, bir avazda çıksın diye. Aslında kendi doğum travmasını yansıtıyor. Uzun bir doğum olmuştur belki. Kim söylediyse biri söylemiş, çıkarmış. O ona, o ona söylerken artık dilimize yapışan bir kelime olmuş mesela. Burada Allah kurtarsın demek gibi. Yani toplumda bunları çok duyuyoruz.
Evet, eczaneme gelen bolca müşterilerimde Allah kurtarsın kelimesi.
Oysa ki bir doğum... <laughs> Evet, Allah kurtarsın. Yani bir kurtuluş değil, aslında bir kavuşma. Yani doğumu böyle coşkuyla, sevinçle, kavuşmayla bekliyor olmak yerine ne yapacağım, nasıl kurtulacağım? İşte bu kaygı tohumları ekmeye başlanıyor.
Doğru.
Bu 1-2 saat konuşulabilecek o kadar uzun konu ki. Çünkü gerçekten kaygı veren, korku veren kadına aslında çevre, dış etmenler kesinlikle.
Dış etmenler. Evet. Katılıyorum.
Peki bu korkuyu, kaygıyı mutlaka korkuyor kadınlar. Özellikle son haftalarda, yani nasıl doğuracağım, ne yapacağım korkusu mutlaka başlıyor. Burada söyleyebileceğimiz en güzel şey eğitim, eğitim, eğitim. Çünkü insan bilmediği şeyden korkuyor. Kanıta dayalı tıp bilgileriyle önce bilgileri öğreniyoruz, uyguluyoruz, ödevlendiriyoruz. Doğum anında da tek tek tık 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 hepsini uygulayabiliyor. Gebe, eş, eş desteği de çok önemli. Ona da değineceğiz. Yani bu şekilde devam ediyor aslında.
Anladım. Başka bir değineceğimiz konu da psikoterapi. Bu konuda da bizi bilgilendirirseniz sevinirim.
Bilgi, hazırlık ve psikoterapi demiştik. Psikoterapide gebelik öncesinde danışılmasının daha uygun olacağını söyledik. Çünkü eşler bebek yapma konusunda, bebek sahibi olma konusunda ortak fikirdeler mi? Yani maddi ortaklık, duygusal ortaklık, manevi ortaklık, sosyal ortaklık, bunlar konuşuldu mu? Bir de bazen çiftlerin diğer taraf daha çok isteyebilir. Bu yüzden bebek yapma motivasyonunu soruyor olmak lazım. Mutlaka seanslarda, psikoterapide. Yani nasıl bir bebek bu? Hangi motivasyonla istendi? Bazen yani bunlarla karşılaşabiliyoruz. Eş mi daha çok istedi, eşin mi zorladı, yaşın mı geldi, çevrendekiler işte herkesin çocuğu oluyor, geç kalmış gibi mi hissediyorsun? Yani bir şeyler ispatlamaya mı çalışıyorsun? Ya da kültürel olarak evlilikten sonra üretkenlik göstergesi mi? Ya da evliliği kurtarmak amaçlı yapılan bir bebek mi? Nasıl bir bebek? Ya da bir kararsızlıkla oluşan, ya daha gezecektim, daha iş kuracaktım, daha şunu yapacaktım, bunu yapacaktım, bir kararsızlıkla mı oldu? Hangi motivasyonu bu bebeği düşündünüz? Çünkü bebek planlaması yaparken Onun yetişkinliğiyle alakalı, yani çocuğun yetiştirilme tarzıyla çok bağdaştırıyoruz bunu. Bebek sahibi olma motivasyonunun önemi de bu şekilde. Yani anne baba olma rolündeki psikolojik hazırlıkta bebeği hangi motivasyonla istediğimiz, planladığımız bebeğin yetiştirilme tarzına önemli derecede katkıda bulunuyor.
Eczanede gerçekten buna çok şahit oluyorum. Bir anne ve babanın maddi manevi olarak her anlamda bir çocuk için hazırlıklı olması şart.
Evet, ortak paydada buluşuyor olmak, ortak fikirde oluyor olmak hem ilişkiyi hem iletişimi hem de aile olmanın kalitesini artıracaktır.
Doğru. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.